Bir zamanlar eski Mısır'ın kumlu topraklarında karanlık bir sır gizleniyordu. Gece olunca piramitlerin gölgeleri uzar ve ruhların dansı başlardı. Tanrı Anubis, ölülerin bekçisi, gökyüzünde parlayan yıldızlarla birlikte ortaya çıkardı. Onun gözleri insan ruhlarını izlerken derin bir korku yayılırdı. Bir gece cesur bir genç bu karanlık sırları keşfetmeye karar verdi. Gökyüzündeki ay sanki onu izliyordu. Genç piramitlerin içine girdiğinde soğuk bir rüzgar yüzünü okşadı. İçeride mumyalar ve eski yazıtlar ona fısıldıyordu. Korku içinde bir ruhun gölgesi belirdi. Bu ruh kaybolmuş bir prensesin ruhuydu. Gözleri derin bir acıyla doluydu. Prenses gençten yardım istedi. Tanrıların laneti ruhunu hapsetmişti. Genç cesaretini toplayarak prensesin ruhunu kurtarmak için antik sembollerle dolu bir büyü yapmaya karar verdi. Ama her an Anubis'in gözleri üzerinde olduğunu hissediyordu. Başarıp başaramayacağını kimse bilemezdi. Karanlıkla dolu bu topraklarda ruhlar ve tanrılar arasında bir savaş başlamak üzereydi. Devamını merak ediyorsan takip etmeyi unutma.